Üveys bin Amir el-Karni, halk dilinde Veysel Karani olarak bilinen meşhur büyük zat. Peygamberimizin kardeşimin, Üveys'imin kokusu geliyor dediği zat. Kardeşim dediği zat. Ha, hikayesi malumdur, bilinir. Ee, epey de uzun yaşadılar kendileri. Çok da meşhur oldular. Hazreti Peygamber hadisle bahsetmiş. Peygamberimizin kardeşim dediği, kokusunu alıyorum dediği zat. Bütün ümmet onu merak ediyor. Böyle olunca da Hazreti Üveys hep tebdil kıyafet dolaşıyor. Kendini tanıtmıyor, meşhur olmamak için. Çoğu yerde tanınmıyor, bilinmiyor. Abalar, kebelerle giyinip geziyor. Pılı pırtılarla dolaşıyor. Kimse onu bilir. Veysel Karani bu zattır. Kimse onu tanımıyor. Bazen gezdiği şehirlerde çocuklar onu deli zannedip taşa tutarlarmış. Tepki şu: çocuklar oyununuzu bozmak istemem ama küçük taş atın. Kan akıyor, abdestim bozuluyor.